Ruh TV.
Köpek, dur öyle kal. Bekle. Köpek kafanı sol omuzuna koy. Yakala. Bak yakala, havada yakala. Hayvanda fosfor bırakmadın, hadi çek artık. Köpek kafanı kafamın üstüne koy.
Köpeğin adı, köpeğin adı ne abi?
Köpek.
Köpek mi?
İt de diyoruz.
O biraz kaba olmuyor mu ya?
Niye olsun canım, hayvana hayvan demek niye kaba olsun?
Ya başka bir isim koymadın mı gerçekten?
Köpek diyoruz ya.
Köpek deyince geliyor.
Bak sana başka bir isim diyorum.
Nasıl?
Oğlum şu abiye küfür et.
Abi iyi bir şey öğret ya.
Küfür et oğlum ona, küfür et.
Aa,
Anladın sen diyor. <laughs> Anladın diyor.
abi hayvan...
Ama şahsi yapıyor, merak etme.
Tamam da hayvanların da ahlakını bozmuyor muyuz yani?
Ahlakını mı? <laughs> Köpek sus. Kafanı sağ omuzuna koy. Çarp. Hayvanlık yapma lan. Lazım.
Evet abi, motorcu abiden oldukça ilginç gösteriler seyrediyoruz. Burası Eminönü, İstanbul Eminönü Sirkeci.
Bu insanla bu köpek geziyor benim.
Motosikletli abiden gerçekten köpeğiyle çok değişik gösteriler yapıyor.
Benim adım Cemal. Köpek kafanı sol omuzuna koy. Abi sus la. Hayvanlık yapma. Ne yapıyorsun? Köpeği tedirgin etme. Dalacak başımıza iş açma.
Bütün herkesin ilgi odağı oldu. Fotoğraf çektiriyor insanlar.
Ne kardeşim, ne çekiyorsun? Bakayım.
O da farkında ilginin, kendisine gösterilen ilginin oldukça farkında.
Isırırım lan diyor. Bak ne diyor bana, küfür ediyor lan. Sen anladın sen.
Cinsi ne abi köpeğin?
Ha?
Cinsi?
Pit. Kendini Brad Pitt zannediyor.
<laughs> Pitbull mu oluyor?
Söyleyebiliyor mu abi? Şarkı söyleyebiliyor mu?
Sana küfür edebilir ama.
Bir denesin.
Oğlum şuna şahsi olarak şahsi küfür et. Bak birinci derece akraba falan yok ha. Şahsi. Direkt kendisine. Hadi bakayım. Anladın sen. <laughs>
Ben de senin.
İyi bir şey öğretmedin mi hiç abi? İyi bir huyunu görelim. İyi bir huyunu görelim şu an.
İki dili biliyor.
İki dil biliyor.
Evet.
Oo, olduk.
Köpek rahat dur. Hayvanlık yapma.
Yaşı kaç? Kaç yaşında abi?
11.
11. Gerçekten bu kadar yaşayabiliyor mu bunlar ya? Ama bu daha genç duruyor.
Bak sana ne güzel iltifatlar yapıyorlar. Küfür etme lan, iltifat ediyor adam. <laughs> Mehmet ne yapıyor? Çaktırma lan, gel çaktırma. Sus lan.
Evet, bırak.